Dwayne Johnson oyunculuk kariyerinde ilk defa oyunculuk yaptı. The Rock yıllarca kaslı, havalı ama tek boyutlu karakterlerle anıldı. Ama seksen ikinci Venedik Festivali'nde prömiyer yapan The Smashing Machine filminde ilk defa kırılgan, insani ve iki boyutlu bir karakteri canlandırıyor. U F C efsanesi Mark Kerr'in bağımlılıklarla dolu çalkantılı hayatını merkezine alan filmin yönetmeni Safdie kardeşlerden Benny Safdie. Yönetmenin oyunculuğun parlaması üzerinde etkisi her zaman fazladır ama
Konsantre olmayın. Okulda çok konsantre olmayı öğretiyorlar size.
Ama Safdie kardeşler bu konuda gerçekten iyi. Robert Pattinson'ın Twilight'taki vampir çocuk imajından kurtulmaya çalıştığı dönemde Good Time ile sınırlı bütçelerine rağmen çok iyi bir iş çıkardılar. İzlemediyseniz onu öneririm. Daha çok bilinen filmleri Uncut Gems'te ise çok da iyi olmayan komedi filmleriyle bilinen Adam Sandler kariyerinin en iyi performansını sergiledi. Ve yine aynı filmde Celtics efsanesi Kevin Garnett sanki yirmi yıllık oyuncuymuş gibi oynadı. Oyunculuk yönetimde gerçekten özel bir yetenekleri var. Zorlasalar Can Yaman'dan bile Oscar'lık performans çıkarabilirler gibi.
Nasıl?
Tabii ki de bu başarının çoğu oyuncuya bağlı. Dwayne Johnson gerçekten kendine inanmış ve bize iyi bir performans verebilmek için elinden geleni yapmış. Festivalde on beş dakika boyunca alkışlanırken o da gözyaşlarını tutamadı. Ne de olsa